Hepinize yepyeni videoyla selamlar sevgili dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar ee, bildiğiniz üzere ben demiştim ki hani bir dakika hemen göstereyim sizlere. Koleksiyoncu arkadaşlar son ee, yirmi kalıcı paraşüt elde etten bir tane paraşütümüz kalmıştı. Görmüş olduğunuz üzere bin iki yüz yetmiş beş gümüş parçacığa sahibim. Ve buradan hemen ne yapalım bir dakika. Heh, ödülleri al. Ödülleri aldan arkadaşlar hemen geliyoruz. Heh. Buradan arkadaşlar paraşütümüzü tıklıyoruz ve alıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere paraşütümüzü de aldık. Hemen ne geliyor? Lisanslı paraşüt. Paraşütümüz ve koleksiyoncu ünvanımız geliyor. Arkadaşlar e, koleksiyoncu ünvanımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hemen takalım. Bir de arkadaşlar e, ne, ne yazıyordu lan orada, bir dakika. Oğlum ikinci defa geliyor lan. <laughs> Bug'a girdi galiba arkadaşlar. İkinci defa geldi. Ha. Yazısını okuyalım hemen. Ne kadar çok o kadar iyi. Aynen. Hemen envanterimize girelim. Bize gelen paraşüte bir bakalım. Bize arkadaşlar serbest dalış paraşütü diye bir tane paraşüt geldi. Zaten yirmi tane kalıcı paraşütün olunca veriyor. Ben de arkadaşlar e, burada Gotik hanımefendi paraşütünü aldım. Sonra zaten koleksiyoncu aldığım renk serbest dalış paraşütünü de otomatikmen veriyor. Açıkçası ben koleksiyoncudan neler aldım? Ben arkadaşlar koleksiyoncudan paralı asker paltosu civa rengini aldım. Bu arada arkadaşlar dört bin sekiz yüz yirmi başarım puanımız oldu. Yani dört bin sekiz yüz yirmi koleksiyon e, e, dört yüz dört bin sekiz yüz yirmi e, başarım puanımız oldu. üç yüz kalıcı giysiler elde et olunca arkadaşlar e, bu e, paltoyu veriyor. Ve arkadaşlar bakalım koleksiyoncudan yirmi x kalıcı, e, kalıcı paraşüt elde et dediğinde arkadaşlar bu paraşütü veriyor. Bu paraşütü veriyor. Ve arkadaşlar girdiğimiz zaman buradan bakalım elli kalıcı silah kaplamaları elde et dediğinde arkadaşlar Scarlet deseni veriyordu. Bir dakika, nerede bu Scarlet deseni? Heh. Hangisi? Heh. Bunu veriyordu arkadaşlar. Ya bunu veriyordu ya bunu arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam bunuydu. Yani bir silah deseni, bir tane de e, işte bu paltoyu veriyor. E, bir tane de zaten e, şey veriyor. üç yüz lan üç yüz diyorum. Silah deseni e, konusundan bu silah desenini veriyor.
Paraşütten de zaten gör, e, gösterdiğim paraşütü veriyor. Arkadaşlar en sonunda koleksiyoncu da aldık diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Yorumlardan belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, bu tarz arkadaşlar yani klasik maç videosunun gelmesini istiyorsanız yeniden yorumlardan yazmayı unutmayın. Veya T D M yani e, ambar maçlarının V S'lerinin gelmesini istiyorsanız da yorumlardan belirtirseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok, çok hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.